Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir hızlı ve bilgili akşamında daha sizlerle birlikteyiz. Ramazan-ı Şerif'in 3. haftasında ilk yarışmamızı Salı günü ilkokullarla yaptık. Bugün de ortaokul ve liselerle 3. haftanın yarışmasını yapıyoruz. İnşallah sizler de 3. haftanın çalışma notlarına şöyle bir göz atarak gelmişsinizdir. Tüm katılımcı arkadaşlarımıza bu vesileyle başarılar diliyorum. Önce artık tüm arkadaşlarımız yeterince tecrübe kazandılar. Oyun pinini ekrana gönderiyorum. Daha sonra biraz daha sohbet etmeye devam ederiz. Evet, şimdi oyun pini ekrana geldi. 244 92 14. Yarışmamıza ilk defa katılanlar var ise önce ellerindeki telefonla kahoot.it internet sitesine girip 244 92 14 oyun pinini, daha sonra isimlerini yazarak yarışmamıza katılım sağlayacaklar. Evet gençler, biliyorsunuz yarışmamızın bu hafta Ramazan-ı Şerif'in 3. haftası, 3. haftanın ders notlarına çalışarak geldik. Namaz, oruç, özür diliyorum, oruç, zekat ve kurbanla ilgili konular vardı. Bir de ahlakla ilgili konular var dedik. Kolay bir yarışma. İnşallah sizler de gönlünüzce eğlenirsiniz. Çalışanlar kazanıyor. Bu bir bilgi yarışması ama aynı zamanda da bir hız yarışması. Bilgilerini en hızlı şekilde sisteme kaydedenler daha fazla öne çıkacaklardır.
Yarışmanın sonunda ilk 3 dereceye giren öğrencimize bir kol saati hediye ediyoruz. Ayrıca katılımcıların %10'luk kısmına da nerede yaşarsa yaşasın bir kitap gönderiyoruz. <clears throat> Sevgili çocuklar, bugün aynı zamanda biliyorsunuz Kut'ül Amare Zaferi'nin 105. yıl dönümü. Gerçekten Osmanlı Devleti'nin son döneminde özellikle şanlı tarihimizin en önemli zaferlerinden biri, unutulmaya yüz tutmuş, uzun süre bilmediğimiz, öğrenmediğimiz bir zaferdi. İngilizlere karşı kazandığımız bir zaferdi. Yaklaşık 30.000 kişilik İngiliz ordusuna karşı 15.000 kişilik Osmanlı ordusu büyük bir zafer kazanmış ve 13.000 civarında İngiliz askerini de esir almışlardı. Halil Kut Paşa kumandasındaki Osmanlı ordusunun en büyük zaferlerinden biridir. 105 yıl önce. Sevgili çocuklar, bu vesileyle bir konu hakkında daha bilgi vereyim sizler yarışmaya girerken. Yarın akşam biliyorsunuz Sen Yeter Ki Oku Sivas diye bir projeye yürüyor ilimizde. Yarın akşam İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün yine kitap talep formu üzerinde sisteme giriş yapan öğrencilerimize bulundukları adreslere biliyorsunuz Valiliğimiz ve İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, İlçe Milli Eğitim Müdürlüklerimiz kitap gönderiyor. Sizler de bunu takip edin. Kitap okumayı seven gençler, özellikle bu yaklaşık 15-20 günlük bir kapanma dönemine, tam bir kapanma dönemine girdik biliyorsunuz. Evlerimizde bu vesileyle güzel vakit geçireceğimizi düşünüyorum. Yarın saat 21'de başlayacak. Sizler bu vesileyle kitap talep formunu doldurup sisteme giriş yaparsanız muhtemelen önümüzdeki haftada kitaplar sizlere bir şekilde ulaştırılacaktır. Okullarınız vasıtasıyla en azından kitaplarınızı bu vesileyle biraz daha okuma imkanımız olur. Evde kaldığımız bu 15-20 günde güzel vakit geçirmiş oluruz böylece. İnşallah bu 15-20 günlük tam kapanma dönemini de gerçekten amacına uygun bir şekilde gerçekleştirir ve bu hastalığı ülkemizin gündeminden bir an önce düşürürüz diye diliyorum. Evet, şu an 102 yarışmacımız yarışmaya giriş sağladı. Bu arada eğer giriş yapmayan ya da ilk defa katılan var ise mesaj bölümünden bir mesaj yazarsa hem açıklama imkanım olur hem de oradaki moderatör arkadaşlarımızla gerekli açıklamaları sizlerle yapacaktır. Bu mesaj bölümünü mümkün olduğu kadar gereksiz sohbetler yerine amacı doğrultusunda kullanalım. Sorularımız varsa cevaplandıralım. Yarışma başladıktan sonra mümkün olduğu kadar daha az kullanalım. Çünkü yarışmaya odaklanmanız daha sizin için daha yararlı olacaktır. Ayrıca oraya kesinlikle cevap renklerini ya da cevap şıklarını, cevaplarını yazmayalım ki tüm öğrencilerimiz aynı keyifle yarışmayı sürdürebilsin. Beklerken Like atmayı da unutmayalım. Çünkü bu yarışma sizlerin desteğiyle büyüyor ve gelişiyor. Biz de geniş kitlelere ulaşıyoruz. Beğeni butonuna ne kadar çok basarsanız bu da YouTube arama motorunda daha üst sıralarda yer alacaktır bu yarışmamız. Böylece daha fazla öğrencimiz, katılımcımız keşfedip bu yarışmamıza katılım sağlayacaklardır. Evet, oyun programlarıyla girmemenizi özellikle rica ediyorum. Bu arkadaşımız ısrarla bunu yapmaya devam ediyor. Bugün yapmayın lütfen de şunu keyfimizce şu yarışmamızı yapalım. Evet, bugün iki tane yeni moderatörümüz var. Bir tanesi Muhammed. Hoş geldin Muhammed, Sivas Merkez'den. Diğeri Mert Ali, o da Sivas'tan. Daha önce geçen haftadan ona da söz vermiştik biliyorsun moderatör olması için. Enes zaten yarışmamızın sürekli moderatörü, o devam ediyor. 21.40'da yarışmamıza inşallah başlamayı düşünüyorum. Bugün katılım ilkokullarda da biraz azdı. Yüzü biraz geçmiştik. 135 civarı belki. Bugün de sanıyorum liselerimiz, ortaokul ve liselerimizde de katılım az gibi görünüyor şu an. 128 öğrencimiz 130 katılım sağladı. Katılımcıların %10'luk kısmına kitap gönderiyoruz. İlk üçe de bir saat hediyemiz var biliyorsunuz. Bu bot 8'i eyvah yanlış sildim. Bir arkadaşımız yanlışlıkla sildim. O arkadaşımız tekrar giriş yaparsa memnun olurum. Çocuklar böyle sıra dışı isimler yerine, numaralar, rumuzlar yerine isimlerinizle girmeyi daha güzel olur diye düşünüyorum. En azından sizlere hitap etme fırsatım olur.
Evet, 140'ı geçtik herhalde. Biraz daha artacaktır yarışma başlayıncaya kadar. Hocam nabersini? Evet, herhalde 150'yi göreceğiz bu akşam. Şu an 21.39. Son bir dakika. Ondan sonra yarışmamıza başlayacağım. Evet, 21.40 oldu. Biraz sanki tekrar azalmış gibi. Eğer herhangi bir sebeple çocuklar oyundan düşerseniz şu botları sileceğim. Başka yok gibi görünüyor. Herhangi bir şekilde oyundan düşerseniz ekranın sağ alt köşesinde oyun pinini sürekli göreceksiniz. Sonraki sorulardan da olsa, yetişemediğiniz sorulardan da olsa yarışmaya giriş sağlayabilirsiniz. Ayrıca sorular ve cevap şıkları biliyorsunuz telefonlara da geliyor çocuklar. Sizler YouTube ekranında bir yavaşlama olursa mutlaka bir yenile butonuna basıp YouTube ekranını hızlandırmanız gerekir. Ki cevaplar ve sorular eşgüdüm halinde ilerleyebilsin. Peki 150'ye geçtik. Saat 21.40 yarışmamıza başlıyoruz. Tüm katılımcı arkadaşlarımıza yürekten başarılar diliyorum. İnşallah gönlünüzce eğlendiğiniz, yeni bilgiler öğrendiğiniz bir yarışma geçirirsiniz. Bu arada ben başlayacağım deyince de girişler hızlandı birden. Şöyle bir 10 saniye bekleyin bakalım duracak mı? Evet, durdu gibi. Tüm katılımcılara başarılar diliyorum. Yarışmamız başlıyor.
160 civarında katılımcıyla yarışmamıza başladık. Adab-ı muaşeret ne anlama gelmektedir? Namazdaki uyulması gereken kurallar, uyulması gereken görgü kuralları, kılık kıyafet düzgünlüğü, okuldaki disiplin kuralları. Evet, son 7 saniye. Evet, hızlanalım biraz çocuklar. Evet. Evet, görgü kuralları cevabını veren 118 öğrencimiz sorumuzu doğru cevaplandırmış. Bakalım ilk sorunun en hızlı öğrencileri. Feyza 15 Temmuz, Tahsin Soydan, İrem Rana, İsmet Yılmaz Fen Lisesi, Tahsin Şehit Tuncer Çeliker. İki tane Tahsin var. Bir tane 15 Temmuz'dan var. Evet. Tebrik ediyorum. İkinci sorumuz ekranlarımızda. Aşağıda verilen hadislerden hangisi İslam'ın sıla-i rahime verdiği önemi dile getirir? Cennet annelerin ayağı altındadır. Yakınlarıyla ilişkisini kesen cennete giremez. Çocuklara hoşça davranın. Sizin en hayırlınız kadınlara iyi davrananınızdır. Son 10 saniyeye girdik. Evet, yarışmamıza yeni katılmışsanız ekranın sağ alt köşesinde oyun pini görülecek. 244 92 14 oyun pinimiz. Evet, 131 öğrencimiz yakınlarıyla ilişkisini kesen cennete giremez cevabını doğru bir şekilde vermiş. Tebrik ediyorum. Bakalım sıralamayı nasıl değiştirdi. Evet, İrem Rana Aslan birinciliğe geldi. Tahsin Soydan ikinci. İYFL üçüncü. Tahsin dördüncü. Gökçe Ataseven beşinci sırada. Üçüncü sorumuz ekranlarımızda. Aşağıdakilerden kimlere zekat verilmez? Fakir oğluna, borçlulara, yolda kalanlara, zekat toplayan memurlara. Evet, 89 katılımcımız fakir oğluna cevabını doğru bir şekilde vermiş. Tebrik ediyorum. Evet, İsmet Yılmaz Fen Lisesi 11. sınıf. AT Özmen 2. ŞC Ömer 3. Murat 58 4. Tuğba Ataseven 5. sırada ilk 5 yer değiştirmiş. 1. sıradaki arkadaşımız hariç. Tebrik ediyorum. Dördüncü sorumuz geliyor ekranlarımıza. Hac ibadetini yaparken Kabe etrafında bir kez dönmeye ne ad verilir? Telbiye, tavaf, say, şaft.
Evet, şaft cevabını veren 39 öğrencimiz sorumuzu doğru cevaplandırdı. Tavafa giden 100 öğrencimiz var. 7 kez dönmeye tavaf deniyor. Bir kez dönmeye şaft deniyor. Dikkat eden kaçmış sanırım. Peki. Bakalım. Evet, ilk 5 kendi içinde yer değiştirmiş gibi görünüyor. 5. sorumuz ekrana geliyor. 8 devesi olan biri için zekat olarak aşağıdakilerden hangisi verilir? 8 deveye ne kadar zekat verilir? Dikkatli okuyanlar sorumuzun cevabını hemen bulacaklardır. Evet, son saniye süremiz tamamlandı. Bir koyun cevabını veren 69 öğrencimiz olmuş. Tebrik ediyorum. Bakalım sıralamayı değiştirdi mi? Evet, Murat 58 birinciliğe geldi. Ömer 2. İYFL 3. Buğra 4. Özlem 5. sıra. 6. sorumuz ekranlarımızda. Aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimiz'e karşı vazifelerimizden biri değildir? Sünnetine uyma, muhabbet, teslimiyet, havf ve reca içinde bulunma. Evet, yeni yeni katılan yarışmacılarımız 7. sıradan da olsa, sorudan da olsa yarışmamıza giriş yapabilirler. Evet, 77 öğrencimiz havf ve reca içinde bulunma cevabını doğru bir şekilde vermiş. Bakalım. Evet, İsmet Yılmaz Fen Lisesi tekrar birinci sıraya geldi. Murat 2. Buğra 3. Özlem 4. Yine İsmet Yılmaz Fen Lisesi'nden Ebrar 5. sırada. 7. sorumuz ekranlarımızda. Aşağıdakilerden hangisi İslam ahlakının ana kaynaklarından biri değildir? Hadisler, örf ve adetler, Kur'an-ı Kerim, sünnet. Evet, örf ve adetler cevabını 151 öğrencimiz vermiş. Tebrik ediyorum. Murat 58 birinci sıraya geldi. İlk 5 yine 5'teki yerini koruyor. Yarışmamızın yarısını geçtik. 8. sorumuz geliyor. Aşağıdakilerden hangisi oruç ibadetinin faydalarından biri değildir? Sağlık için faydalıdır. İnsana nimetlerin değerini öğretir. Merhamet ve yardım duygularını geliştirir. Zekat vermemizi sağlar.
Evet, 120 öğrencimiz sorumuzu doğru cevaplamış. Tebrik ediyorum. İlk 5 yerini korudu. 9. sorumuz geliyor ekrana. Ramazan orucunu tutamayan hasta, yaşlı ve düşkünlerin her oruç için fakirlere verdikleri miktarı belli olan yardıma ne denir? Son saniyeler. Fidye cevabını veren 82 öğrenci doğru cevaplamış sorumuzu. Evet, fitre tabii çeldirici olarak koymuştuk. Arkadaşlarımız da yanılmışlar. Peki bakalım soru sıralamaya. Buğra 2. Özlem 3. Ebrar 4. 800 numaralı öğrencimiz 5. sırada. 10. sorumuz ekranlarımızda. Dinen zengin sayılmanın ölçüsü nedir? 80 gram altın veya bu değerde parası olmak, 4 devesi olmak, 25 koyunu olmak, en az 2 evi olmak. Evet, 136 öğrencimiz sorumuzu doğru cevaplandırmış. Bakalım sıralamayı değiştirmiş mi? Sıralama yerini koruyor. 11. sorumuz geliyor ekranlarımıza. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi kurban edilemez? Manda, keçi, horoz, deve. Daha 10 saniye olmadan 145 öğrencimiz cevaplamıştı sorumuzu maşallah. Son saniyeler artık. Evet, 124 öğrencimiz horoz cevabını doğru bir şekilde vermiş. Tebrik ediyorum. Evet, ilk 5'te oraya artık iyice yapışmış gibi görünüyor. 12. sorumuz geliyor ekranlarımıza. Aşağıdakilerden hangisi çocukların anne babalarına karşı görevlerinden biri değildir? İhtiyaç sahibi insanlara yardım etmek, onlara karşı güler yüzlü olmak, öldükleri zaman dua etmek, onlara daima iyilik etmek. Evet, 142 katılımcımız sorumuzu doğru cevaplandırmış. Bakalım sıralamayı değiştirmiş mi? İlk 5 adeta oraya yapışmış gibi görünüyor. 13. sorumuz geliyor ekranlarımıza. Aşağıdakilerden hangisi vatanımıza ve milletimize karşı görevlerimizden biri değildir?
Evet, 150 öğrencimiz cevapladı. Son 10 saniyeye geçti, azaldı. Son saniyeler artık. Evet, süremiz tamamlandı. Ölenlerin cenazesine katılmak cevabını veren 128 öğrencimiz sorumuzu doğru cevaplandırmış. Şimdi sizlere biraz sürpriz olsun. Hiç skor tablosunu göstermeden 14. soruya aktarıyorum. 14. soru geliyor. Aşağıdakilerden hangisi hac ibadeti için doğru bir bilgi değildir? Hac hür olanlara farzdır. Hac akıllı olanlara farzdır. Hac Müslümanlara farzdır. Hac erkeklere farzdır. Evet, 119 öğrencimiz soruyu doğru cevaplandırmış. Tebrik ediyorum. Şimdi bu akşamın final sorusu ekranlarınızda. Hac ibadeti esnasında Safa ve Merve tepeleri arasında sa'y yapmanın hükmü nedir? Farzdır, vaciptir, sünnettir, müstehaptır. Evet, 74 öğrencimiz vaciptir demiş, sorumuzu doğru cevaplandırmış. Tebrik ediyorum. Evet, işte bu hafta ortaokullar ve liselerimizin yarıştığı Ramazan bilgi yarışmasının podyumu ekranlarınızda. Bakalım kazananlar kimler olmuş. Üçüncü İYFL 11 800. Özlem ikinci. Evet, Murat 58 uzun zamandır birinci sırada götürüyordu. Buğra dördüncü, Esma beşinci sırada yarışmamızı tamamlamış. Evet çocuklar, şimdi son ekranımızı sizlere göstereyim. Eğer ilçe içinden yarışarak yaklaşık 160 öğrenci, ben 20 öğrenciye ilk 20'ye hediye göndermek istiyorum. Yarın bu videonun altına ilk 20 kişinin listesini yayınlayacağım. Sizler de eğer ilçe içinden yarışmaya girerek ilk 20 içinde yer bulmuşsanız okul idarecilerinize bilgi vereceksiniz. Eğer ilçe dışından yarışmaya katılarak ilk 20 içinde yer bulmuşsanız özelbürosarkisla@gmail.com adresine adınızı, soyadınızı, adresinizi, telefon numaranızı Okulunuzu ve ev adresinizi ayrı ayrı ikisini de istiyorum. Yazıp mail atarsanız ben de kargoyla önümüzdeki hafta sizlere mutlaka hediyelerinizi göndermiş olacağım. Sevgili çocuklar, biliyorsunuz pazar günleri de ailelerimizle birlikte yarıştığımız bir yarışma yapıyoruz. Orada da yine temel dini bilgiler ve peygamberimizin hayatıyla ilgili bilgiler soruyoruz. Bu akşam yarışmaya katıldınız. Pazar günü de mutlaka ailelerinizle birlikte sizi ekran başında görmekten mutluluk duyarız. Hepinize katılımınızdan ötürü teşekkür ediyorum. Tekrar görüşünceye kadar hayırlı Ramazanlar ve hayırlı akşamlar.